Ve tek karakter sen kaldın herhalde yani.
Yo hayır, Kübra karakter, Burcu'nun ama evet aslında öyle bir şey yok ya.
Öyle bir şey yok dizide. İyi ve kötü yok aslında.
Evet.
Yani zaafı olan
Öyle keskin
Göze batan.
karakter vardır.
yerleri yok ama.
Aynen ama yani temelde hani iyi olarak gözüken en azından hani Emir ve
Kavga.
Ben de
Kübra var aslında.
Daha dizideki kadınların Yasemin'in, Şükran'ın, Burcu'nun ne yaptığı daha ortaya çıkmadığı için söylüyorum yani hani ondan dolayı söylüyorum.
iyiyim diye öyle. Evet, çıkmadı, evet. İlk bölüm genelde hep zordur ya Beyaz.
Evet.
Genelde hikayenin çatısı anlatılır, karakterler tanıtılır.
1 saat 58 dakika ilk bölüm.
Ne yapalım? Yani biz de isteriz ki 60
Doğru. Hayır.
O kadar var mı gerçekten ya?
dakika olsun diziler ama.
İyi yapılmış. 1 saat 58 dakika ilk bölüm. Evet, tekrar bunu bir kere daha söyledik. Hocam karışık kasetle ilgili işte açılamayanlar, birbirlerine bunu söyleyemeyenlerle ilgili biz şöyle bir şey yapalım dedik. Seyircilerimize yine kağıt dağıttık ve o kağıt sorularıyla ilgili gelen kağıtlar var. İçinizde ukde kalan şey nedir? Kime açılamadınız? Kime ne söylemek istersiniz diye. Ben diyorum ki siz de izin verirseniz, sizin yapımcınızla konuştuk, kabul etti.
Ha, yapımcımız <laughs>
Ben burada okuyayım. Evet, okuyayım.
Emir Büyüker'den.
Prodüksiyonu var çünkü yapacağımız işin, onun için yani. Ben burada okuyayım. En fazla alkışı alan 3 kişiyi nerede oturuyorlarsa artık nereden geldilerse Afyon'dan başka bir yerden uçakla 3 kişiyi aldıralım. İstanbul'a getirelim. Bir gece güzel bir otelde konaklatalım. Yeme, içme ve filmi de gelsin iyi bir sinemada baş köşeden seyretsin.
Oo. Olur tamam, bence süper.
Tamam mı?
Bence süper.
Tamam.
İyi.
Harika.
Benlik bir durum yokmuş. Ben onu bir heyecanlandım. <laughs> Bizde kalacaklar falan sandım.
Yalnız şöyle ama siz de eşlik edeceksiniz.
Ha öyle mi?
Ama en azından film sırasında eşlik edin.
Oo. Tamam.
Sarp korktu bir 15 alacak ya.
Yalnız şöyle bir şey var, dönüşüne karışmıyoruz.
Otelde mi? Otelde de mi eşlik edecek?
Otelde de eşlik edecekler her yerde. O gün sizle beraber. Değil değil. O kadar değil ama
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Bu arada harika bir yönetmenimiz var, Tunç Şahin. Onu da buradan selamlarımızı, saygılarımızı
selamlar,
O da eşlik
yolluyoruz.
sevgiler.
edecek.
Bütün oyunculara.
O da eşlik etsin. Deniz Hanım, Deniz Eyüboğlu görüntü yönetmenimiz hepsi gelsin.
Tamam. Harika.
Yalnız yanmayayım, herkes gelsin diyor ya.
Şimdi alkışlarla göreceğiz. Kimin daha iyi. İlk üçü buradan belirleyeceğiz. İçinizde kalan ukdeler nelerdir diye sorduk. Buradaki gelen cevapları söylüyorum. Hızmama kızan hocalarıma inşallah senin de çocuğun kaşını gözünü deldirir diyemedim demiş. Buna hiç alkış gelmedi.
Bu neredeyse dayak yiyecekti yani.
Evet. Babam sınavdan yüksek not niye alamadın dediğinde sıkıyorsa sen al demek istedim. Eski sevgilime hiçbir zaman onunla beraberken onun parasını yiyememek içimde kaldı.
Bu iyi.
Bu gelmesin.
Bunu bir kenara bir ayırayım.
Bu gelmedi.
Bu gelmesin abi.
Deminkinden iyiydi yani. <laughs> Şey, ne?
Bu gelmesin.
<laughs> Bu gelmesin.
Hemen benim paramı ye.
Benim senin paran mı? Şu anki en büyük ukde idrar kesemde diye yazmış.
Ulan daha bir tane daha mı yiyecek şimdi?
Evet.
Bayağı iyi.
Onu anlıyorum şu an.
Evet. Dışarıda beklerken tuvalete girebilir miyiz diye sorduğumuzda hayır cevabını aldık. Ya bu insanlar nereye diye soramadım. Evet.
Beyaz Show'a en erken gelip en arkada oturunca oldu mu şimdi beyaz diyemedim. Herkes bir cevap verirken benim uktenin ne anlama geldiğini bilememem bir bu. Bu güzel. İki tane sağlam. 17 yıldır evliyim ama eşime evlenme teklifi edemedim.
Ne?
Evet, bu ukde
Nasıl?
Oo.
olmaktan çıkmış başka, bunun adı başka bir şey artık. Ayıp yani hani. Lisedeyken hocaların çay ocağına kas gevşetici atamadım. <laughs> Bir kişi çok eğlendi yani.
Yazan kişi.
Gerçekten. Harika eğlendi ya.
O herkes gülecek zannediyor.
O atmış.
Almanca hocasına senin bu konuştuğun Almancayı biz filmlerden öğrendik diyemedim.
Yani.
Bunu bizim yaş grubu alkışlar. Yani bu. En iyi arkadaşım özenle süslendiği zaman nasıl olmuşum diye sorduğunda berbatsın diyemedim. Aslında içimde iki ukde var. Biri ona deliler gibi aşık olup da sadece arkadaş gibi davranmak ve bu çok koyuyor insana. Diğeri konservatuvar okuluna değil de daha alakasız bir bölüm okuyup beyazla rol arkadaşı olamamak. Bunda bir şey. Peki. Evet. İki tane sağlam var. Üç tane de orta alkış var. Şunları bir daha geçiyorum. Ortaları bir kişi daha seçeceğiz bunun içinden. Beyaz Show'a en erken gelip en arka sırada oturunca tuvalete girebilir miyiz diye sorduğumuzda hayır diyene nereye? Alkış yarıya indi deminkinden aşağı indi.
Opsiyonları hatırlayamıyor insanlar. Bunu alkışlarsa bunu alkışlar.
Hatırlıyorum evet. Eski sevgilime hiçbir zaman onunla beraberken onun parasını yiyememek içimde kaldı.
O güzel, o güzel.
Bu iyi ya. Bu iyi, gayet iyi yani. Çok dürüst bir kere bu. Değil mi?
Şimdi bu üç kağıdın sahibi sıkıyorsa buraya bir gelsin. Şimdi bir de böyle bir şey var şimdi. Bu üç kağıdın sahibi çıkışta bizi bulsun. Nerede oturuyorlarsa... Sen, bir tane sen misin? Ha değil.
Orada çıkmam diyor.
Ha?
Orada biri çıkmam diyor.
Evet. Sen misin biz? Hayır hayır. O yanındaki arkadaş ona çıkma teklif etti. O da çıkmam dedi. Ona başka. Aa hayır bugün çıkmam. Niye? <laughs> Evet bu üç kağıdı ben size teslim ediyorum. Efendim bu arkadaşlar çıkışta bizi mutlaka bulsunlar. Kanal D'nin çıkışını TEM yolu üzerinde beklesinler. <laughs> Biz orada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.